Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Hostes keklerimiz geldi. Bugün bunların tadımını yapacağız. Tadlarına bakalım. Hangisi güzel? Hep birlikte karar verelim. Limonlu geldi. Tekrar bir limonlu daha. Ama bu biraz daha farklı. Portakallı, e, golden, çikolata kaplı ve tarçınlı. Benim tercihim tabii ki limonludan yana. Hmm. Hadi bunu açalım. Yaklaş bakalım. Bakalım. Fatma Hanım sunumumuzu beğenmiyor. Buradan sevgiler onlara. <laughs> Hep birlikte yiyeceğiz. Ona yok ama. Evet, bunu daha önce açmıştım. Uzun gibiydi. Bakalım tek tek şeritte böyle açalım. Hepsini dökelim. Hmm, kaç tane çıkıyor? Daha var mı? Evet, bir tane daha var. Nereye yapışmış? Bunu da yapıştırmışlar. Şöyle. Kaç tane? iki, dört, altı, sekiz tane çıktı. Hadi bakalım bir tadına bakalım. Ben de merak ediyorum. Daha önce yememiştim. Ya da yedim hatırlamıyorum. Önce bir içini açalım. Yaklaş. Kremalı, taze taze. Hmm, tatlı. Limon tadını fazla alamadım. Hmm. Çayımız da var. Yakından çek. Ben bir çay yudumu alayım. Evet, şimdi limon tadı geldi. Biraz daha yaklaş. Güzel, hafif. Ee, tatlı sevenler için olabilir. Şu şekilde. Bunun satışı üç yüz on beş T L'ymiş arkadaşlar. Demin paylaştım. üç yüz T L dedim. Yarın satışta olacak. Herkese iyi akşamlar.